Mümin bir günah işleyince kalbine siyah bir nokta düşer. Eğer tevbe eder, hatasından döner ve Allah'tan günahının affını dilerse kalbi siyah noktadan temizlenir. Günah işlemekte devam ederse noktalar çoğalır, kalbi tamamen kararır. İşte Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın hayır öyle değil, tam tersine işledikleri hatalar kalplerini tamamen karartmıştır. Mutaffifin suresi on dördüncü ayet-i kerime buyurması buna işarettir. Tevbenin çeşitleri. Tevbe bir sabun gibidir. Sahibini günahların kirlerinden temizlemek suretiyle tertemiz yapar. Allah-u Zülcelal bir ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Tevbe eden, inanan ve yararlı iş yapan, sonra doğru yolu giden kimseyi bağışlarım. Taha suresi seksen ikinci ayet-i kerime. Tevbe üç çeşittir. bir. Avamın tevbesi. Bunlar Allah-u Zülcelal'e karşı yapmış oldukları günahlardan dolayı tevbe ederler. iki. Havasın tövbesi. Bunlar Allah-u Zülcelal'den bir an dahi gafil kalmalarından dolayı tevbe ederler. üç. Havasul havasın tövbesi. Bunlar da yapmış oldukları taat ve ibadetlerin Allah-u Zülcelal'in şanına layık olmadığı düşüncesiyle taat ve ibadetlerinden dolayı tevbe ederler. Tevbenin şartı üçtür. bir. Kalben büyük bir pişmanlık duymak. iki. Dil ile Allahu Teala'ya tevbe etmek. üç. Azaları günahlardan uzaklaştırmaktır. İnsan pişman olmuş bir kalp, tevbe eden bir dil ve günahlardan korkan ve uzak durmaya gayret eden bir vücut ile Allahu Zülcelal'in huzuruna çıkarsa, Allahu Zülcelal de ona merhamet ederek af ve mağfiret eder. Bir kimse günahların çirkinliğini ve sonunun ateş olduğunu bilir, Allahu Zülcelal'in azabına karşı kendi acizliğini hatırlarsa, günahlardan kendisini muhafaza etmeye gayret eder ve hemen tevbeye sarılır. Hiç kimse nefsinin hilelerinden emin olup tevbeyi terk etmemelidir. Çünkü Allahu Zülcelal bir ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Fakat insan ileriye doğru daima kötülük yapmak ister. Kıyamet Suresi beşinci ayet-i kerime. Onun için insan daima kendisini kontrol altında tutmalı, daima tevbenin üzerinde bulunmalıdır. Tevbe insan için hem dünyada hem de ahirette kurtuluştur. Allahu Zülcelal tevbe edenleri methetmiştir.
Ey Rabbimiz! Günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört, canımızı iyilerle beraber al. Ali İmran Suresi yüz doksan üç. Buhari ve Tirmizi'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Her kim tevbe etmeye devam ederse Allah da onun sıkıntısını neşeye çevirir, darlığına bir çıkış yolu bulur ve ummadığı bir yerden onu rızıklandırır. Rivayet edilmiştir ki bir demirci kızgın demiri eliyle tutuyordu. Bunun sebebi sorulunca şöyle anlattı.
Bir kadına aşık olmuştum. Ona mal verip münasebette bulunmayı teklif ettim.
Kadın dedi ki, benim kocam var, mala ihtiyacım yok. Bir müddet sonra kocası öldü, ona evlenme teklif ettim. Bana çocuklarımı perişan etmek istemiyorum dedi ve teklifimi reddetti. Bir süre sonra geçim darlığına düşünce bana haber gönderdi. Ben de isteğimi yerine getirinceye kadar sana bir şey vermem dedim. Teklifimi kabul etti, beraberce bir odaya girince ürperdi. Neden ürperdiğini sorduğumda işiten ve gören Allah'tan korkuyorum dedi. Ben de onu bıraktım. O da Allah seni ateşten korusun diye dua etti. İşte o günden sonra dünya ateşi beni yakmıyor. Allahu Zülcelal'den beni ahirette de yakmamasını diliyorum dedi. İşte tevbe böyledir. Kim Allahu Zülcelal'den korkar ve daima onun huzurunda olduğunu hatırlarsa günah işlemeye cesaret edemez. Böylece cehennemden kurtulur ve cennetin nimetlerine kavuşur. Nitekim Allahu Zülcelal tevbe edenlere ahirette büyük mükafatlar vereceğini beyan ederek bir ayet-i kerimede şöyle buyurur. Ey iman edenler! Samimi bir tevbe ile Allah'a dönün. Umulur ki Rabbiniz kötülüklerinizi örter ve sizi altlarından ırmaklar akan cennetlere sokar. Tahrim Suresi sekiz. Tevbe bütün müminlere vaciptir. İnsan tevbe ettikten sonra kendisini bütün hata ve günahlardan uzak tutmaya gayret etmelidir. Onun için Hazreti Ali radıyallahu anh'a şöyle buyurur. Tevbe etmek vaciptir. Fakat tevbe etmeyi geciktiren şeyleri terk etmek ondan önce vaciptir.
Tevbenin kabul alameti. İnsan hiçbir zaman Allahu Zülcelal'in affından umudu kesmemelidir. Bir günah işlediği zaman şeytan, sen Allah'a asi oldun, artık senin tevbeni de kabul etmez. Tevbe edeceği zaman, eğer tevbe eder sonradan günah işlersen Allah seni daha şiddetli cezalandırır. Tevbe ettiği zaman bir günah işlemekle bir şey olmaz, yine tevbe edersin diye vesveseler vererek insanı kandırmaya çalışır. Ona kulak asmadan her zaman tevbe ipine sımsıkı sarılmak, Allahu Zülcelal'den af ve mağfiret talep etmek lazımdır. Rivayet edilmiştir ki bir adam bir evliyanın yanına gelerek Allahu Zülcelal'in kapısına her duruşumda bir bela beni alıkoyuyor, ne yapayım diye sormuş. O evliya zat da şöyle cevap vermiş. Annesinin himayesinde bulunan küçük çocuk gibi ol. Nasıl ki annesi o çocuğu dövdüğü zaman çocuk annesinin yanında ağlar, annesi onu affedip kucağına alıncaya kadar onun yanından ayrılmazsa sen de öyle ol. O evliyanın sözü ne güzel bir derstir. İnsan her ne yaparsa yapsın daima Allah'a tevbe edip yalvarmalı, onun kapısından ayrılmamalıdır. Allahu Zülcelal onun bu samimiyetini gördüğü zaman mutlaka affedecektir. Nitekim Ali İmran suresi yüz otuz beşinci ayet-i kerimede zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki buyruluyor. İnsan günahlarından tevbe ettikten sonra bu tevbesinin kabul olup olmadığını kendisi de bir takım alametlerden anlayabilir. Bu alametler şunlardır. bir. Dilini boş ve lüzumsuz sözden, gıybet, yalan, kovuculuktan muhafaza ediyorsa. iki. Kalbinde herhangi bir kimse için kin, haset, riya ve kibir gibi hastalıklar kaybolmaya başlamışsa. üç. Kötü kimselerden uzaklaşmaya başlamışsa. dört. Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerinin üzerinde gayret gösteriyorsa tevbesi kabul olmuş demektir. Unutmamak lazımdır ki Allahu Zülcelal bir kimseye hayır murad ederse iyi insanlarla karşılaştırır ve günahlarından dolayı kalbine pişmanlık verir ve doğru yola iletir. Netice olarak bütün bu anlatılanlardan anlaşıldığına göre günahların üzerinde devam edip tevbeyi terk etmenin Allahu Zülcelal'in rızasına giden yolda büyük bir engel olduğu ve insanın hem dünyasına hem de ahiretine büyük zarar verdiği, tevbeyi sevmenin, tevbe ile ferahlanmanın ve tevbenin üzerinde devam etmenin ise Allahu Zülcelal'in rızasına giden yolda büyük bir rehber olduğu anlaşılıyor.
Kendisini selamete çıkaracak olan sebeplerin arkasına düşmek, akıllı ve ahiretinin üzerine meraklı olan kimselerin işidir. Tevbe de insanı cehennemden muhafaza edip cennete müstahak eden bir sebeptir. Onun için Allah-u Zülcelal bir ayet-i kerimede şöyle buyurur. Onlar istiğfarın üzerine devam ettikçe onlara azap vermem. Bakara Suresi iki yüz yetmiş dokuz. Tevbe insan için öyle kıymetli bir nimettir ki insan onun mükafatını bir görseydi her nefesinde tevbe ederdi. Allah-u Zülcelal kullarını affetmek için çok küçük sebeplere bakmaktadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyurur. Allah gündüz günah işleyenlerin günahlarından tevbe etmeleri için geceleyin kudret elini açar. Gece günah işleyenlerin günahlarından tevbe etmeleri için gündüz kudret elini açar. Bu durum güneşin battığı yerden doğmasına, yani kıyamete kadar devam eder. Müslim. Yani Allah-u Zülcelal bizi affetmek için küçük bir pişmanlığımıza bakarken bizim ondan ve onun rızasına götürecek olan tevbeden uzak durmamız ve bu büyük mükafatı kaçırmamız çok yanlıştır. Tevbenin üzerinde sabit duran kimse bir dağa benzer. Dağın da dört alameti vardır. bir. Hararet onu eritemez. iki. Soğuk onu donduramaz. üç. Rüzgar onu sarsamaz. dört. Sel onu götüremez. Kim de dağ gibi olursa dünyada da ahirette de Allahu Zülcelal onu muhafaza eder. Onun için insan daima günahların çirkinliğini ve Allahu Zülcelal'in bu günahlara karşılık vereceği azabı düşünüp kendi acizliğini de bilerek günahları öyle bilmelidir. Bir karıncanın ısırmasına ve güneşin sıcaklığına katlanamayan insan cehennemin ateşine ve akreplerin, yılanların sokmasına nasıl dayanabilir? Öyleyse diğer insanlarla aramızda bulunan kul haklarından dolayı o kimselerden helallik dilemek, namaz, oruç, zekat gibi kaçırdığımız ibadetlerimize sarılmak ve geçmişte yapmadıklarımızı kaza etmeye gayret etmek, Allah-u Zülcelal'in haram kılmış olduğu günahlardan dolayı da Ya Rabbi, bütün yapmış olduğum günahlardan ben pişmanım, keşke yapmasaydım, İnşallah bir daha ben yapmayacağım diyerek pişman olmuş samimi bir kalple tevbe etmek hepimiz için tek kurtuluştur.
Unutmamamız lazımdır ki Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Gerçekten Allah çokça tevbe edenleri ve güzelce temizlenenleri sever. Onun için kendimizi tevbeden mahrum etmememiz lazımdır. Allahu Zülcelal hepimize hakiki bir şekilde samimi bir kalple tevbe etmeyi nasip etsin. Amin.